Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pırasa sarması, pırasa dolması diyorsanız pırasa dolması da diyebilirsiniz. Ben öncelikle pazardan 3 tane bu ebatlarda pırasa aldım. Pırasamızın kalın olması önemli. Öncelikle şu baş kısımlarıyla arka kısımları aldım, yeşil kısımları. Bu kısımdan sarma yapılıyor. Şu genişlikte hepsinin boyu aynı olacak şekilde bütün pırasalarımı doğruyorum. Aynı uzunlukta doğramaya özen gösterelim ki pırasa sarmamız daha estetik ve daha güzel görünsün. Aynı zamanda tencereye yerleştirirken de bize yine kolaylık sağlayacak. Benim alanım dar olduğu için tam düz kesemiyorum. Sizler düz kesmeye dikkat edin. Pırasalarımızı doğradık. Son kalanı mecburen ortadan doğrayacağım. Şimdi pırasalarımızı tam şu orta kısmından yarım bölüyoruz. Yani tamamıyla dibe gitmiyoruz. Tekrar gösteriyorum. Orta kısımdan, yani haşlandığı zaman rahat açılabilir durumda olması lazım. Pırasalarımızı bu şekilde bitene kadar arasından bölelim. Kıymetli dostlar, büyük bir tencereye su koydum. Suyumu kaynattım. Şimdi üzerine bir miktar tuz döküyorum. Ve hazırlamış olduğum pırasalarımı sıcak suyun üzerine bırakıyorum. Bu şekilde pırasalarımız yumuşayana kadar haşlayalım. Sizlere süre veremeyeceğim çünkü her pırasanın haşlanma süresi farklı olabilir. Ara ara kontrol ederek aynen lahana gibi, lahanayı nasıl yumuşatıyoruz, sarmaya uygun hale getiriyoruz. Aynen pırasalarımızda sarma yapacak yumuşaklıkta haşlıyoruz. Evet kıymetli dostlar, ara ara pırasalarımızı kontrol ediyoruz. Bakın olan pırasalar bu şekilde yapraklarına ayrılıyor. Olan pırasalarımızı bir tepsiye alalım. Bakın bu da olmuş. Bu şekilde pırasanızın tam kıvamına gelip gelmediğini anlayabilirsiniz. Bakın bu pırasalarımız daha olmamış, biraz daha haşlanması gerekiyor. Yeşil kısımları daha çabuk haşlanıyor, beyaz kısımları biraz daha zor haşlanıyor. Bu şekilde kontrollü olarak tüm pırasalarımızı bitene kadar haşlamaya devam edelim. Bakın bu da olmuş. Kıymetli dostlar, sıra geldi dolmamızın içini hazırlamaya. 350 gram kıyma kullanacağım. Kıymamın üzerine 2 baş soğan doğradım yemeklik. Kıymamın üzerine döküyorum. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası, 4 diş sarımsak doğramıştım. Onları da yine ilave ediyorum. Bir tutam maydanoz. Sıra geldi baharatlarını ilave etmeye. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı dolusu pul biber. 1 yemek kaşığı kadar da nane ilave edeceğim. Sizler baharatları kendi damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Üzerine bir bardak zeytinyağı ilave ediyorum. Yine sizler zeytinyağını kontrollü olarak azar azar da ilave edebilirsiniz. Daha sonra üzerine bir bardak bulgur, bir bardak pirinç ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tuz döküyorum ve tüm harcımı bir güzel yoğuruyorum. Arzu ederseniz sizler nar ekşisi veya limon da kullanabilirsiniz. Nar ekşisi de çok yakışıyor. Çok daha farklı bir lezzet katıyor. Bugün ben ekşisiz yapmayı tercih ettim. Tüm harcımızı bu şekilde iyice karışana kadar yoğurmaya devam edelim. Kıymetli dostlar, dolmamızın iç harcını hazırladık. Şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Öncelikle ben tencereme pırasanın içinde sarılmayacak kısımlarını altına yerleştirdim. Pırasamızın zar kısmını, şu kısmını alıyoruz. Buna dikkat edelim. Daha sonra şöyle içine aynen lahana sarar gibi harcımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra da bu şekilde kıvırarak sarıyoruz. Evet, bu zar kısımları alıyoruz. Bu arada yine ablamla beraber yapıyoruz. Şöyle iç harcımızdan biraz alalım. Sadece ortasına koyalım. Sararken harcımız kenarlara yayılacak. Bu şekilde tüm pırasalarımız bitene kadar sarma işlemine devam edelim. Kıymetli dostlar, pırasalarımızı sardık. Şimdi sıra geldi tenceremize sarmalarımızı yerleştirmeye. Şöyle sırasıyla bir güzel dizelim. Kıymetli dostlar, sarmamızı yaptık. İçim fazla geldiği için ben aynı şekilde pırasa gibi kuru soğanları hazırladım. Onları da doldurdum. Üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum.
Şöyle bir miktar tuz ilave edelim ve üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edeceğim. Dilerseniz sizler salçalı su ilave edebilirsiniz. Benim salçam çok etkili bir salça olduğu için suyuna salça koymayı tercih etmedim. Ocağımın altı şu anda tamamıyla açık. Kaynayana kadar bu şekilde kaynatacağım. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. Dolmalarımın üzerine bastırması için böyle bir aparattan faydalanacağım. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve çok kısık ateşte kontrollü olarak pişirelim. Kıymetli dostlar, bakın pirinçlerimiz iyice şişmişler. Yemeğimiz pişti. Kısık ateşte uzun süreli pişirdim. Ocağımın altını kapatıyorum ve yemeğimi bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra sizlere son halini göstereceğim. Kıymetli dostlar, yemeğimi dinlendirdim. Hemen şöyle alıp sizlere, evet, çatalla da biraz zor alınıyor. Lokum gibi olmuş, bakar mısınız? Harika. Ben sizler için şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Bakın gayet güzel pişmiş, nefis görünüyor. Gerçekten muhteşem olmuş. Lezzeti de bir o kadar güzel. Bugüne kadar denemediyseniz eğer denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.